Merhaba arkadaşlar, ben Ukala Kurt ve bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün size sağlık anlayışımdan bahsetmek istiyorum. Ee, açıkçası kendime bakmakta ciddi bir disipline ulaştığımı düşündüğüm ve bu, bu durumdan ciddi sonuçlar alabildiğimi gözlemlediğim için bu bilgileri ve bu anlayışı sizle paylaşmak istiyorum. Ama bunu, bunu paylaşmadan önce lütfen şunu da unutmayın ki ben bir doktor değilim. E, tıp okuluna gitmedim. Sağlık hakkında enstitülerden veya okullardan hiçbir e, ders almadım. Tamamen kendi yaşayış tecrübem, yaşam tarzım üzerinden ve araştırdığım bilgilere güvenerek, araştırdığım bilgilerin doğruluğunu e, emin olduktan sonra o bilgilerin üzerinden bir anlayış geliştirdim. Ve açıkçası bu anlayış bana çok yararlı dokundu. O yüzden sizlerle paylaşım, paylaşasım var. Ee, İnşallah sizlere de yardımı dokunur. Şimdi şöyle başlayabiliriz. Hani ana kategorilere ayırırsak benim e, kişisel sağlığımı belirleyen en büyük unsurlar bir, oruç tutmak arkadaşlar. Oruç tutmak, meditasyon, spor ve düzgün beslenme. Tabii ki bazıları hepinizin daha önceden beklediği cevaplar olacaktır da e, oruç öne oruca girersek en başta açıkçası ben bu orucun gerçekten vücudun sağlığı açısından kesinlikle vazgeçilmez olduğunu e, yaklaşık bir beş altı sene falan önce keşfettim. Daha orucun, yani dini oruç değil bu arada arkadaşlar, yani karıştırmayalım bunu. E, zaten dini olan oruç zaten bir bilin, bilin, bilinen bir şey varmış ve o bilinen şeyin insanlara yayılması ve insanların sağlıklı olması için büyük ihtimalle din içerisinde kondu, konduğunu düşünüyorum. Ama e, bazına indirgediğimizde oruç yani vücut, vücudun olmazsa olmaz yaşaması gereken bir durum, bir zorluk durumu. Yani içerisinde hiçbir e, yemek alı, hiçbir kalori almadığınız ve on altı saat, minimum on altı saat ile başlayan bir süreç. Bunu hepinizin yapabilmesi lazım. E, başta zor zorlanabilirsiniz e, ama yavaş yavaş on altı saatte hiçbir şey yememeye vücudunuz mutlaka alışacaktır. Her şeye alıştığı gibi. O yüzden başta biraz zor olabiliyor. Ama orucun vücuda ve sağlığınıza olan yararlarının altını yeteri kadar çizemem. Vücudunuzun kendinizi iyileştirmesi, iyileştirebilmesi için her türlü donanıma sahip vücudunuz. Kesin her şey var içinde. Ee, sadece bu donanım, donanımlara mani olmamayı ve bu donanımları vücuda kullandırtabil-, kullandırtabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Oruç bu in-, vücudun kendisini şifalandırma e, yoluna bir Bir kolaylık sağlamış oluyor. Çünkü yemek yediğimiz zaman vücudunun vücudun bütün enerjisi sindirime gidiyor. Şimdi siz sindirmediğiniz belirli bir süreye geçtikten sonra vücut o enerjiyi alıp vücuttaki farklı farklı yerlerde onarımlar gerçekleştirmeye başlıyor. Eğer ki on sekiz saati de geçmeye başladığınız zaman otofaji dediğimiz bir süreç başlıyor. Bütün bunları araştırıp kendiniz de bulabilirsiniz. Zaten oruç tutmak artık aşırı popülerleşti. Herkes yararını görmeye başladıktan sonra. Otofaji sayesinde vücut kend, e, bozulmaya başlamış veya bozulmuş olan hücreleri sindirmeye başlıyor. E, bunları sindirince vücutta sadece güçlü hücreler kalıyor ve bütün sistem düzelmiş oluyor. E, açıkçası orucu birazcık abartarak hani vücudun yine gerekli olan besinleri almaya devam edip ama kalorileri tamamen kesip her türlü hastalığı geçirebilen doktorlar var. Hatta bunlar öldürüldüğü haberleri bile var yani. Arkadaşlar onu söyleyeyim, hani hem kilo vermekte hem de vücudunuzdaki herhangi bir hastalık, bozulma, herhangi bir şeyi düzeltmek, şifalandırmak için yapabileceğiniz en iyi şey oruç tutmak. Ne kadar uzun tutarsanız o kadar iyi oluyor. Ee, ama tabii ki bunu düzgün yapmanın önemi e, büyük. Kalori almıyoruz belki ama hani besinsizlik de vücuda zarar verebiliyor. O yüzden besinleri, hangi besinleri almamız gerektiğini iyi bilmemiz lazım. Ee, ne kadar almamız gerektiğini bilmemiz lazım. Su içe, ben oruç tutarken su içebiliyorum. Kahve içiyorum mesela ama sütsüz şekersiz içiyorum. Kalori olmadığı için orucu bozmuyor. Ama dini, şimdi görüyor musunuz dini oruçla olan arasındaki insanlar hocam şunu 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 yaparsak orucu bozar mı diye soruyorlar ama onlar hani verdikleri cevabı hiçbir bilime, hiçbir bilgiye dayandırmadan genellikle veriyorlar. Hani yok yani sanki oruç başkasının rızasıyla kabul olunacak bir şeymiş gibi. Ama aslında orucun olayı tamamen vücudunuza kendisini onarması için verilen bir zaman zarfıdır. Ve mutlaka her şeyi geçirir ki zaten en eskiye gittiğimiz zaman o antik antik Yunan düşünürleri bile aynı şeyi söyleyebiliyordu zaman. Zaten zaman içerisinde, tarih içerisinde orucun insanın vücudu için, düzelebilmesi için yapabileceği en önemli şeylerden bir tanesi. Ee, bu da düzgün beslenmeye getiriyor bizi bu konuyu. Beslenmenin e, olayı hani hadi ye güçlenirsin oğlum gibi bir kafa, şey, bir mantalite var tabii ki ama açıkçası artık yediğimiz şeylerin içerisindeki besin değerleri azalırken bize zarar veren e, işte şeker ve karbohidrat gibi bir sürü maddeler arttığı için açıkçası şu anda vücut, yani sağlığınız için yapabileceğiniz en iyi şeylerden birisi daha az yemek olmalı. Az ve öz yemek. Ee, içerisinde maksimum besin değeri olan e, yemeklere ağırlık gösterin. Hani mesela superfoodlar vardır. Avokado, ceviz gibi içerisinde bin bir türlü besin vardır. Ayrıyetten vücudun e, aşağı yukarı alması gereken yüz veya yüz iki tane falan besin mevcut. Farklı besin elementi mevcut. Ve bütün bu besinleri içerisinde bulun, ne bulunduruyor biliyor musunuz? Deniz yosunu.
Ve deniz yosunlarının e, internetten biraz araştırıp da bulabileceğiniz şeyleri var. E, böyle hapları var. Bütün o içindeki besin değerlerini aldıkları veya tozları var. O tozlardan e, sıvılar, juice yapabilirsiniz. Bir şekilde on, çorba yapabilirsiniz. Yani önemli olan besinleri almanız. Besinleri aldığınız zaman aslında hiçbir zaman ilaç almaya da gerek olmayacak. İlaçlar arkadaşlar tamamen gereksiz, e, vücutta yarardan çok sıkıntıya yol açan şeyler haline geldi. Hani eskiden kesinlikle yararlı olan birkaç tane şey ilaç vardı belki semptomları falan geçiren ama şu anda hani e, endüstriye baktığınızda iki yüz bin tane falan ilaç var. Yanlış hatırlamıyorsam istatistiği ve hiçbir tanesi bir şeyi tamamen geçirmiyor. Yani tamamen şifa vermiyor. Sadece semptomları kapatmak üzerine insanları hiç gerçek olmayan sahte tıp, sahte tıpa alıştırmışlar yani resmen. Besin almamız gereken besinler ve açıkçası şu, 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 şu nokta çok önemli. Vücudunuzda orada burada çıkabilecek durumlar, işte atıyorum egzema gibi bir yer karış kaşınma, sivilceydi, işte e, yani ıncık cıncık mantar olsun, işte bir farklı tek şey, yani herhangi bir şey. Hepsinin genellikle vücuttaki bir besin eksikliğinden kaynaklanma durumu var. Eğer ki siz doktorunuza gidip bakın benim şu anda şöyle bir şey çıktı veya böyle bir şey var dediği zaman bir ilaç veriyorsa ona cevap olaraktan, yani o ilaca pek güvenmeyin arkadaşlar. Çünkü genellikle ilaçlar hiç fazla bir, e, bir etkisi olmuyor. Ve biz zaten vücudun kendi şifası olduktan sonra e, zannediyoruz ki biz sürdüğümüz ilaç sayesinde iyileştik. E, yani tabii ki ben doktor değilim arkadaşlar. Bana bu konuda yüz güvenmenize gerek yok. Ben sadece kendi tecrübelerimle konuşuyorum. Mümkün olduğunca az ilaç kullanırım. Ama e, vitam- bütün en değerli, en güçlü olan vitaminlerim her zaman masamdadır ve her gün takviyesini alırım. Özellikle en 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 önemli vitamin. Herkesin çoğunlukla eksikliğini yaşadığı en önemli vitamin vitamin D'dir. D üç. Vitamin D üç güneşten geliyor evet, ama insanlar hani ben güneşe çıktım bugün yeteri kadar diyebiliyor ama e, açıkçası biz güneşe çıplak çıkmıyoruz değil mi? Yani yaz olmadığı sürece. Sadece ellerimiz ve kafamız güneşin altında kalıyor ve o da çok uzun bir süre olmuyor. O yüzden oradan aldığımız D vitamini genellikle bize hiçbir şekilde yetmiyor arkadaşlar. D vitamini takviyesi kesinlikle almamız şart. Aldığın, alma zaten sadece D vitamini yeteri kadar almaya başladığınız zaman E, hastalanmamaya başladığınızı göreceksiniz. Çünkü D vitamini bağışıklık sisteminizin en büyük yakıtıdır. Ve neredeyse dünyadaki herkes D vitamini eksikliği yaşıyor. Yani yeteri kadar aldığını zannediyor ama maalesef yeteri kadar almıyor. Ve zaten bakıyoruz mesela Türkiye'de e, bir D vitamini haplarının maksimum E U değeri, yani bir hapın içerisindeki e, D vitamini miktarını ölçen miktar E U, International Units'tir onun şeyi, bin. Yani tek bir hapta maksimum bin E U. Bunu kanunen böyle sınırlamış, kısıtlamışlar.
Nereden çıktı? Kim verdi bu emri? Niye niye böyle bir kural var? Niye böyle bir limit var? Ee, ben günde sekiz bin E U, E U'luk sekiz bin, yanlış duymadınız, sekiz bin E U'luk D vitamini alıyorum. Ee, ve açıkçası birkaç farklı yerden on bine kadar alınmasının açıkçası vücuttaki organlara ciddi bir yük bindirmediğini duydum. Ee, siz en azından hani iki bin veya dört binde başlayabil-, başlayabilirsiniz bence. Hatta başta benim kadar da alabilirsiniz ama bunu daha uzun bir sürelik e, bu kadar lazım mı değil mi? Tabii kendi güvendiğiniz e, düşünürlere veya doktorlara sormanız da e, yarar vardır. D vitamini en önemli. Yani bunun, bunun gibi örnek örnekler verebiliriz. Mesela dudak kuruluğu. Orada her tarafta böyle dudaklarınıza sürdüğünüz dudak nemlendiricileri vardır ya. Hani açıkçası kendi tecrübemde bunlar bana hiçbir zaman bir yararı dokunmamıştır veya dudağımda düzelme olmamıştır bunun ama genellikle dudak kuruluğu B iki vitamin eksikliğinden kaynaklanır. B iki vitamini aldığınız gibi vücuttaki bütün sıvı üreten taraflar canlanır ve tekrar düzgün işlevlerini görmeye başlarlar. Yani biraz araştırınca bütün bunların yani ilaç ilaçlara gerek gerek duymaksızın her türlü çıkabilecek şeye bir çözüm, organik, doğal çözümler olduğu ortaya çıkıyor. Ve tıp, tıbbın tamamen olayı bir para ve endüstri haline dönüştürmüş olduğu için her şeye bir ilaç yazma e, veya ilaçlarla şifalandırmaya çalışma e, şeyleri mevcut. Ama gördüğümüz üzere zaten hani çoğu aslında yani tıp, yani ilaçlar yüzünden ölen çok insan var. Yani ilaçlar, tabii ki ilaçlar sayesinde semptomları geçiren ilaçların da yarar, yararlı olduğu nadir durumlar var ama açıkçası arkadaşlar kendinize iyi baktığınız zaman hiçbir ilacı almanıza gerek yok. Ne dedik? Oruç, düzgün beslenme, spor ve meditasyon. Spor vücudunuzdaki ruhani enerjinin hareketini sağlar. Hani sadece fiziksel vücudunuzun hareketi ve onun sayesindeki vücuttaki e, kalp ritim artışları değil, aynı zamanda vücudunuza kazandırdığınız hareket ile vücudunuzdaki e, duygusal bedeniniz de hareket etmeye başlar. Bazen insanlar hayatlar, hayatta kendilerini çok sıkışmış kalmış, e, bunalmış veya bazı problemlere çözüm bulamadıklarını hissettikleri zaman aslında birazcık koşmak veya bir yürüyüşe çıkmak doğada inanılmaz iyi gelir. Hareket ruhun gıdasıdır. Gerçekten e, o vücudun içerisindeki duygusal veya bilinçaltınızda kalmış e, negatif enerjileri harekete geçirip onun tekrar vücuttan dolaşıma girip atılmasını sağlar hareket. Sadece güç ve e, Sinir sistemi sağlığı ile alakalı değil tabii, başka yararları da var. Meditasyon, heh, meditasyon neden sağlık açısından önemli? Çünkü açıkçası genel olarak baktığımızda kesinlikle ama kesinlikle akıl sağlığı, akıl sağlığı vücut sağlığından çok daha önemlidir. Neden? Çünkü her şeyin bazı bilinçtir arkadaşlar. Her şeyin bazı bilinçtir. Bilinç vücudun içerisinde olan, vücudu bir araba gibi kullanan, öyle demeyelim, vücudun içerisinde olan bir şey değil de bilinç, bilinç vücudu kendisi yaratmıştır. O bilinçten gelen bilgilerle o vücut yaratılır. Doğum, e, anne karnında. Yani e, her şey bilinçten gelir. Hayata baktığımız, doğaya baktığımız zaman hiçbir bir akıllı bir bir evrim, bir bilgi akışı ve o bilgi akışının üzerinden ortaya çıkan bir tezahür görürüz her yerde. E, akıl sağlığı aşırı önemlidir. Bütün kronik hastalıklarının sebebi akıl sağlığıdır. Düşün, düşünmeler, ya işte hissettiğimiz duygular, vücudumuzda biriken duygular, e, bilinçaltımıza attığımız, yüzleşmek istemediğimiz konular, bunların hepsi kronik hastalıklara sebebiyet verir. Ve hepsinin de çözümü aslında buradadır. Meditasyonun buna yararı da şöyledir. E, meditasyon yaptığınız zaman burada saçma sapan perspektiflere, hani her perspektif doğrudur bu arada, saçma sapan perspektiflere enerji akıtmamaya başlarsınız. Çünkü düşündüğünüz, dikkatinizi, odağınızı verdiğiniz her şeye, o, o, o düşünce formuna veya o perspektife enerji akıtırsınız, onu düşünürseniz ve o sizin için daha gerçek olur. Bu sebepten dolayı e, meditasyon sayesinde düşünceleri bastır, bastırmıyoruz aslında. Düşünceleri uzaktan izliyoruz ve kaybolmasını sağlıyoruz. Düşünceler yavaş yavaş azaldıktan sonra e, sizin modunuzu ve enerjinizi düşürecek saçma sapan perspektiflere kendinizi kaptırmamış oluyorsunuz. Kaptırmayınca o perspektiflerin getirdiği negatif duyguları da yaşamamış oluyorsunuz. Böylece bilinçaltınıza olan yük çok azalmış oluyor. Ve vücudunuzda bir sürü farklı işte kanser olsun, Alzheimer olsun, bütün kronik, bütün o kronik hastalıkların e, asıl sebebi olan bilinç, bilinçten kaynaklanan sorunlara yem vermemiş oluyorsunuz. Üstüne üstüne bir de gölge işçiliği yaparsanız o bilinç altında zaten var olan yükleri temizlemiş olursunuz. O zaman o kadar hafiflersiniz ki vücudunuz size teşekkür eder yani. Hiçbir şekilde sorun yaşamaz. En ufak bir, yani dışarıdan bir şey, bir etken olduğu zaman bile kendisini çok çabuk iyileştirir. Yani e, ben bu bu unsurlara dikkat ettiğim sürece açıkçası kendi içerisinde her zaman kendimi çok daha dinç ve güçlü hissediyorum. E, açıkçası D vitamini almaya başladığımdan beri, ciddi, ciddi oran miktarlarda almaya başladığımdan beri, bu da Covid'den öncesiydi zaten. Hiçbir şekilde hasta olmadım. Covid'in sonuna kadar da hasta olmadım. Hiç, hiçbir maske takmadım. Ne aşı, aşı, aşı da olmadım. E, kalabalık ortamlara her zaman girdim çıktım. E, hasta olan insanlarla etkileşim yaşadım. Hiçbir zaman bana bir şey olmadı. Ta ki işte e, Geçen sene mi sanırım böyle bir iki günlüğüne birazcık hastalanmıştım. Ee, o kadar yani. Genel olarak hasta olmuyorum ben. Belki bu benim vücut yapım veya kafa yapımdan da kaynaklanıyor olabilir. Ondan tam olarak bilmiyoruz çünkü her şey için içine giriyor. Ee, ama açıkçası şunu da söylemek söylemek şart. Mikrop ve virüs konusu bize lanse ettikleri, bize anlattıkları gibi değil. Yani orada birazcık hemfikiriz. Ee, virüs, virüsler yüzde yüz insanı hasta etmiyor. Değil mi? Yani çünkü bir sürü insan aynı şeyi yaşıyor. Hani virüsü siz buraya sürseniz bazılarını hasta eder, bazılarını hasta etmez. Ona taşıyıcı derler hasta et, etmeyenleri. E mikrop da öyle aslında. E peki oradaki bunun hasta, o insanın, bireyin e, bu mikrop veya virüs bulaştıktan sonra hasta olup olmamasına e, etki eden durum, etken nedir o zaman? Açıkçası arkadaşlar ben bunu vücudumuzun enerji alanı ile gerçekleşen bir durum olduğunu düşünüyorum. Bunu da nasıl anlatabilirim? Bazen sigara içenler bilir, e, insanın elleri soğur, böyle üşür, ayakları üşür. E, ben onu şöyle algılıyorum. Bu benim teorim bu arada. Hani bu illa yüzde yüz doğru demek zorunda değilsiniz de. Yani insanın bazen hem bilinçaltından hem de yedikleri yemeklerden dolayı bu enerji alanı büzülebiliyor. Bazı şeylerle uğraşmaya, sindirim mesela, sindir, sindirmenin zor olduğu zamanlar. Yani enerji bütün oraya o sindirmeyi başarmak için oraya odaklanabilir. Veya yanlış yemekler yediğimiz zaman problemler olabilir. Ne oluyor? Bu enerji alanı veya vücudun bağışıklık sistemi de buna diyebiliriz ama onun enerji alanının iç içe çalıştığını düşünüyorum. Ee, vücuda girmeye başlayan veya vücutta sıkıntı yarat, yaratma potansiyeli olan mikrop veya virüsleri pozitife çeviremiyor. Yani o onu kavrayamıyor veya oraya doğru tepkilemeyi veremiyor. Bu sayede virüsler ve mikroplar bulundukları yerde üreyebilmeye başlıyor bence. Üreyebilmeye başladığı zaman sizi etkileyebiliyor. E, çünkü eğer hakikaten bu enerji alanınız güçlüyse, iyi besleniyorsanız, e, akıl akıl sağlığı sorununuz yoksa, yani bu tarz gibi sorunlar olmadığı zaman isterseniz en pis, en toksik yerlere girin, hiçbir şekilde hasta olmuyorsunuz. Çünkü sizin enerji alanınız e, size bulaşabilmiş olan bütün mikropları bir kere bir şekilde temizleyip üstesinden gelebilmiş oluyor. Aynı şekilde Covid'de sık sık duyduğumuz bazı şeyler vardı. Mesela insanlar e, ultra ultra dikkat eden, işte aman dokunma, aman oraya yaklaşma, sakın bilmem ne yapma falan deyip işte yani son derece tedbir ve önlemlerini sonuna kadar alan ama tabii ki aynı zamanda hastalanmaktan veya virüs kapmaktan korkan insanlar her zaman hastalan, hastalanıyordu. Ve tam tersi ya boş ver kardeşim gel öpüşelim falan tarzı diyen ve tedbirini falan önemini almayan insanlar da, yani aslında bu konuda daha korku duymayan, daha rahat olan insanlar da ne kadar kalabalık ortamlara girse de onlara bir şey olmuyordu.
Yani tabii ki her kuralın e, şeyi vardır. E, olmadığı, çalışmadığı zamanlar, yerler vardır. E, ama bu benim tecrübem ve şimdiye kadar benim için çok iyi çalıştı. O yüzden sizlerle paylaşıyorum. E, bir yandan şunu da söylemek istiyorum. Mesela salya sümük, nezle, e, işte grip olduğumuz zaman salya sümük çıkar değil mi? Şimdi bu, bu grip ve nezlenin şiddetini ne belirliyor? Grip ve nezle herkese aynı mı oluyor? Çünkü yavaş yavaş yani tıp, tıbbın söylediği şeylere değil de gerçekten olayın işine, işin içine girdiğimiz zaman virüs nedir? Vücudun bu tepkilemeleri nedir? Neden böyle şeyler oluyor? Bunları araştırdığımız zaman ortaya çıkan şey o bütün salya sümük sistemi aslında vücuttan toksinleri atma sistemi arkadaşlar. Yani vücut bir noktada biriken toksinlerle başa çıkamadığı için bütün o salya sümüğü salgılıyor ki onların hepsini oradan full sifonu çeker gibi atabilsin diye. Ee, öte yandan tabii ki e, yani hasta hastalanmamız, belki virüsler her zaman geliyor. Belki virüsleri aslında o kadar durdurmuyor enerji alanımız ama vücudunuzda biriken toksin yoksa o zaman zaten grip veya nezle hiç olmuyorsunuz. Çünkü oradan atacak, atmaya çalışacak bir toksin birikmiş olmuyor. Bunları nasıl yapıyoruz? Tabii ki yediklerimiz, yediklerimize dikkat ederek besinlerden bahsettik ama bir yandan da açıkçası hani sağlıklı sandığımız bir sürü yemek var halen durmadan yediğimiz ve bunların hepsinin vücudumuza uy- uymadığını ve vücudumuza sıkıntılar yarattığını görüyoruz. E, maalesef ki insanları gerçekten hasta etmek için uğraşan bir tıp endüstrisi var. Hani bu, bu demek değil ki hastanede tanıdığınız doktorlar insanı hasta etmeye çalışıyor. Bu demek değil ki bütün tıpta çalışan hemşireler, doktorlar insanları hasta etmek için uğraşıyor. Tabii ki hayır. Ama bir anlayış var. Tıpkı bilimde olduğu gibi, tıpkı arkeolojide, tıpkı her türlü ilimde olduğu gibi kurumlaş, kurumsallaştırılmış, enstitüleştirilmiş bir merkezi otoriter bilim var. Tıpta da, tıpta da aynı şey bu. Ve yukarıdan geliyor. İşte bu, bu hastalığın tedavisi budur. Bu hastalığın bilmem nesi şudur diye. Bunları, bunları uyguluyor insanlar. E ne oluyor? E, gıdada da aynı şey var. Yani tereyağını değiştirdiler, margarin yaptılar mesela. Şimdi et, eti yapay et yapmaya çalışıyorlar. Yumurtaları insan, yani insanlara gerçekten iyi gelen, onları iyi besleyen şeyleri e, işte çiftlikleri ateşe verip hayvanları yakıp öldürüp fiyatlar artsın, insanlar bizim onlara sunduğumuz yapay versiyonlarına yumulsun, onlara muhtaç kalsın diye. Maalesef bütün dünyada devam eden bu operasyonlar var. Yani bu, bu konuda öğrenmemiz gereken şey tabii ki yediklerimize çok dikkat etmemiz lazım. İçinde ne olup olmadığını çok iyi anlamamız lazım ki artık onu bile yapamıyoruz. Çünkü onu da saklayabiliyorlar yani içindekilerden. O yüzden hani herkesin kendi bir tolerans seviyesi var. Yani öyle bir noktaya geliyoruz ki şu an artık kendi yemeğimizi ekip, e, biçip, büyüt, büyüt, büyütmediğimiz halde yediğimiz her şey zehir haline geliyor. E, ne oluyor? Bu zehirler, vücut bunlardan başa çıkabiliyor bu arada. Artık adapte olmuş bir durumda ama işte o yüzden hasta oluyoruz. O zehirler ne oluyor? Birikiyor, birikiyor ve ondan sonra bir şekilde bir nezle, bir griple vücuttan atılmak zorunda kalınıyor.
Ama tabii D vitamini bunları bunların başı, başından çok güzel gelebiliyor. Hani neden kış kışın e, hastalıklar artmaya başlıyor? Neden yazın çok daha az hastalık var da kışın yok? Çünkü güneş. Güneşin verdiği şifanın altı yeteri kadar çizilemez. Ne kadar güneşte kalabilirsek o kadar iyi arkadaşlar. Kanser yapan, bak cilt kanseri yapan şey güneş değil. Değil. Güneş kremleri. Güneş kremlerinin içerisinde konulan maddeler. Her şeyin içerisinde zehir, zehir e, diye zehir olarak adlandırılabilecek madde var arkadaşlar. Hani ve bunların çoğu çok iyi saklanıyor. Ve mesela ben bile hani uzun süreler boyunca bilmediğim şeyler, yani kullandığım bazı ürünler vardı. Çok sonradan ortaya çıktı ki içlerinde halen şeyler varmış gibi. Yani e, maalesef çok uyanık kalmamız gerektiği bir dönemdeyiz. Çünkü e, insanlığa karşı yapılan suçların derecesi çok artmış durumda. Herkes de gidip de kendi yemeğini büyütüp yiyemeyeceği halde, o yüzden bir şekilde bir bir anlayış yarat- yaratabilmemiz lazım ve bize iyi gelen şeyleri arttırıp kötü gelen şeyleri azaltabilmemiz lazım ki zaten basit mantıkla insan gerçekten sağlığını yakalayabiliyor. Ne yapalım? Yeteri kadar güneşe çıkalım. Ee, düzgün beslenelim, besinlerimizi alalım. D vitamini, vitaminlerimizi alalım. D vitamini en önemlisi. Spor yapanlar için magnezyum. Herkesin kesinlikle her gün elektrolitleri için potasyum alması lazım. Ee, vücuttaki kuruluk, orada burada cilt şeyleri, B iki vitamini, B üç vitamini, çinko yani zinc. Bu da çok önemli bağışıklık sisteminiz için. Soğan, sarımsak doğal e, bağışıklık sisteminize en büyük, en güçlü e, desteği veren e, yemeklerden bir tanesi. Avokado, ceviz gibi superfoodlar var. Brezilya cevizi de öyle. Bir sürü araştırıp zaten bunların hepsini bulabilirsiniz. E, oruç, oruç şöyle arkadaşlar, on altı saatle başlayabilirsiniz. E, en başta tabii ki dini oruçta da olduğu gibi oruç dönemi bittiği gibi herkes ne oluyor? Oyda bitti, yemek yiyelim, tıkınalım. Hemen hepsini şey yapalım. <laughs> Yani şöyle bir durum var. Ekmek de aslında hiç iç açıcı, iç açıcı bir durumda değil. Yani her ekmeğe bayılıyoruz şu an ama karbohidrat bile vücutta sorun yaratıyor. Neden? Çünkü şekere dönüştürülerek emiliyor. Aslında e, yağlı yiyeceklerin bize olan yararı çok daha fazla. Ne kadar daha çok şekeri kesip ne kadar daha çok yağlı yiyecek yiyebilirsek aslında vücut enerjiyi yağdan almaya alışıyor. Bu da keto diyeti deniyor bu arada. Her hiç kolay bir diyet değil bu arada keto diyeti. Ama tavsiye ederim ki gerçekten vücuttaki bir sürü sorunu bitirebiliyor keto diyeti. Çünkü şekeri kes, yani şekeri de kesmemiz lazım kesinlikle yani. Ondan neden bahsetmedim ki şimdiye kadar? O kadar çok yanı var ki, perspektifi var ki. Ama şimdilik aklıma gelenler bunlar. Ee, sorunlarınızı hem aşağıda hem de Mor Maden'de cevaplayabilirim. Açıkçası bu konuda e, farklı videolar da biriktiriyorum. Hani e, ilaça, ilaçlara gerek kalmadan Vücutta ne gibi e, şifalar uygulayabiliriz? Ne kadar kolay yöntemlerle şifalar şifa yapabildiğimizi zaten yavaş yavaş her gün öğreniyoruz. Çünkü tıp endüstrisine karşı herkes biraz uyanmaya başlamış durumda. Umarım e, yardımcı olur bu bilgiler sizin için. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.